İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh.
Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Ama ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittagav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'lemû ennema emvâlukum ve evlâdukum fitnetun ve ennallâhe indehu ecrun azîm. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ma nahale validun veleden min nahlin efdale min edebin hasenin. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan sebebidir ve büyük mükafat Allah katındadır. Okuduğum hadis-i şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Aziz müminler, Allah Teala'nın bizlere emanet ettiği en kıymetli nimetlerden biri de çocuklarımızdır. Onlar gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru, ailemizin neşesi ve geleceğimizin teminatıdır. Fani olan insanın gök kubbe altında bırakabileceği en değerli ve en anlamlı eseridir çocuklar. Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurur. Ve inne liveledike aleyke hakkan. Çocuğunun senin üzerinde hakkı vardır. Evet, nasıl ki anne babanın çocukları üzerinde hakları varsa, çocukların da anne babaları üzerinde hakları vardır.
Çocuklarımızın yeme, içme ve barınma gibi ihtiyaçlarını karşılamak temel görevimizdir. Bununla birlikte saf ve temiz bir fıtratla dünyaya gelen yavrularımızı Allah'a kulluk bilinci ve ibadet aşkıyla büyütmek, iyi bir insan ve güzel bir Müslüman olarak yetiştirmek de bizim sorumluluğumuzdur. Değerli müminler, Cenab-ı Hak bizleri şöyle uyarıyor. Ya eyyühellezîne âmenû gû enfusekum ve ehlikum nâra. Sadakallahul azim ila ahir ayet. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi cehennem ateşinden koruyun. Öyleyse hep birlikte şefkatle tutalım çocuklarımızın elinden. Kur'an'ın bereketli ortamıyla buluşturalım onları. Rahmet taşıyan yağmur damlaları gibi Kur'an'ın nuru yağsın yavrularımızın gönüllerine. Dünyanın en güzeli çocuklar, mekanın en güzeli camiyle, sözün en güzeli Kur'an'la, ahlakın en güzeli peygamberi ahlakla buluşsun inşallah. Unutmayalım ki bizi hayırla yad edecek, ağzı dualı ve Kur'anlı, besmeleyi dilinden düşürmeyen, özü sözü bir, ahlakı güzel, gönlü sevgi dolu evlat yetiştirmek hem dünya huzurumuz hem de ahiret azığımızdır. Aziz Müslümanlar, çocuklarımız yüce kitabımız Kur'an'ı, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatını, iman ve ibadet esaslarını, dini ve ahlaki değerlerimizi öğrenebilecekleri yaz Kur'an kurslarımız 27 Haziran'da başlıyor. Önümüzdeki pazartesiden itibaren, yani 20 Haziran'dan itibaren de camilerdeki görevli hocalarımıza kayıtlarını yaptırabiliriz inşallah. Haydi koş gel, camiler seninle güzel şiarıyla camilerimiz göz aydınlığı yavrularımızla bir kez daha şenlenecek. Çocuklarımız Kur'an'ın anlam dünyasıyla buluşacak, İslam ahlak ve terbiyesini gönüllerine nakşedecek inşallah. Bütün anne babaları çocuklarımızı sevgiyle bu önemli faaliyetimize teşvik etmeye ve hocalarımıza destek olmaya davet ediyoruz. Ela inne ahsen kelam ve eblegan nizam.
Kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben müteşabihen methani ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Dinimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Bize dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi ateşin azabından koru ya Rabbi. Bizi ve zürriyetimizi kıyamete kadar namaz kılanlardan eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları da hesap gününde bağışla ya Rabbi. Sen duaları işiten ve kabul edensin Allah'ım. Amin. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.